Arkadaşlar, arkadaşlar bugün sizinle eski mobil videosu çekeceğim arkadaşlar. Bu eski hesabım. Ee, oynuyordum ben. Hatta yeni baş yani indirdim. Bağladım şeye. Yani silin, sildiğimde bağ, yani bağlansın, yani hesabım gitmesin diye bağladım. Benim eski bayağı bir eski ba- neydi şey hesabım var. O hesap bu çıktı ve bu hesabım buydu. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Ee, yani evet böyle. Şu Mateus aslında arkadaşlar daha dün çıkarttım. Hayır pardon, bugün arkadaşlar. Bunu da dün aldım. Ee, şöyle gördüğünüz gibi. Ee, arkadaşlar challenge yapmayı düşünüyorum. Şampiyonlar Ligi'nde en kötü takımla challenge'ımız, yani Şampiyonlar Ligi'ndeki en kötü takımla Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak arkadaşlar. Ee, ama ben bunu yapmayacağım. Ben yani karşı atakta bir tane takım geldi diyelim ki onu e, yendik diyelim ki, hatta yenemedik. Hatta yendik diyeyim. Yendik. Onlardan bir oyuncu satın alacağız. Ama yenemedik diyelim ki diyelim ki yenemedik, almayacağız arkadaşlar. Yendiğimiz zaman alacağız. Şu neymiş? Bir dakika. Şuraya bakacağım. Arkadaşlar bu şeydi. Doğru. Günlük seçimlere gidelim be. Şu ücretsiz alalım. Arkadaşlar güzel bir şey çıksın ya. Yani Perier'i alalım. Şimdi bu şu neydi o mesajlara gelecek de ben biraz bekleselim. Arkadaşlar şimdi o challenge'ı başka bir videoda yapabilirim ama paramız az. Ee, başka bir şey türlü bir şey yapacağım onunla ilgili. Yani yapamazsam videoyu yapmayacağım. Ee, yani bir başka video, başka videoda arkadaşlar size söylerim yapacağım mı yapmayacağım mı diye. Ee, şimdi bugün arkadaşlar sizinle beraber kadromla, yeni kadromla teke tek yapacağım. Hatta teke tek değil, karşı atak yapayım. Çık. Karşı atak yapacağım. Çıkmıyor arkadaşlar. Niye çıkmıyor? Ha, çıktı. Bir dakika. Karşı atak yapalım. Şöyle. Bazen de donuyordu arkadaşlar. Ee, şimdi Al Nassr geldi. Al Nassr. Arkadaşlar acaba şimdi mi yapsak challenge'ı? Arkadaşlar challenge'ı şimdi yapayım mı? Kaç maçlık yapalım?
Ee, bir maçlık bu Al Nassr'ı yenersem Al Nassr'dan bir takım alacağım arkadaşlar. Ay, bir oyuncu alacağım. Bir oyuncu alacağım. Hadi bakalım. Bir maçlığına deneyeceğim bunu. Güzel bir şeyse yani yapacağım ama paramız da az, on yedi bin. Yani yetmeyebilir arkadaşlar. Bir şey deneyeceğim arkadaşlar şöyle. Ya bizim gökkuşağımız yok değil mi? Bekleyin o zaman. Şu gelse olmadı. Şöyle bir şey varmış arkadaşlar. Bakın. Daha yeni buldum. Orta sahadan olmadı. Çok güzel açtı. Olmadı. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorum arkadaşlar ben? Allah'ım. Şöyle vurdum. Olmadı. Ben zaten gol atamam. Şöyle sert vurdum bir de. Şunu denemek istiyorum. Çok güzel. Bir şey var da onu denemek istiyorum. Ah be. Ya olmadı. Oo. <laughs> Arkadaşlar çok sert vurmayı deniyorum. Ya nereye atıyorsun ya? Şöyle oldu arkadaşlar. Yendik. Yendik. Leon Divas görev tamam dedi. Ama bizde görev çıkmadı. Şöyle. Arkadaşlar şimdi Al Nassr'ı yendik. Al Nassr'dan şöyle takım diyelim. Hangi ligde? Ha şu. Ha. Al Nassr arama yaptım. Şöyle oyuncular. Şimdi Ronaldo'yu almak isterim. Direkt Ronaldo zaten. Ama Ronaldo'ya çok paramız yeter mi? Arkadaşlar hiçbiri yetmiyor ya. Ondan sonra Talisca'ya yetiyor. Oo, ama bize M O lazım. Bize M O, bize M O var arkadaşlar işte. Ee, böyle. Yani. Bize M O var.
Laporte'de alabilirim ama zaten defansımız çok güçlü. Bir oyuncu almam gerekiyor. Yani yedek bile alabilirim aslında. Bize şut Anderson Talisca'dan var arkadaşlar bu arada. Yani kimi alabilirim? Onu düşünüyorum. Anderson Talisca on dokuz ama bizim paramız on yedi. Arkadaşlar ben bir yani yedek alacağım. Yedek alacağım. O da kim olacak? Brozovic. Brozovic alacağım arkadaşlar. Brozovic. Alacağım arkadaşlar. Yedek dursun. Zaten M D O'muz da var. Yedek M D O olsun. Alalım arkadaşlar. Yedek olsun. Yani ne diyeyim? Şey. Satın alındı arkadaşlar. Şimdi bunu yedeğe bir koyalım. Arkadaşlar. Yedeğe koyalım. Sol kanat sonumuz da var bizim. Şimdi bakın işte Anderson Talisca'dan var. Ee, arkadaşlar ben bunu nereye koyayım? Yedekten daha iyi oyuncular var ama. O zaman bu böyle kadro dışında falan dursun. Ee, Brozovic falan. Bazı oyuncuları satabilirim şeyden, pazardan. Bakalım pazardan neler satabiliriz? Ona bakayım. Satılmıyor, satılmıyor. Satılmıyor, satılmıyor, satılmıyor. Satayım mı arkadaşlar? Satarsam bu arada gider. Bence gerek yok, satalım. Hmm, çok satıla, satılacak arkadaşlar oyuncu var. Yani satılabilir, sat, yani satabiliriz bunları. Arkadaşlar bir tane maç daha yapacağım. Onu da kazanırsam alacağım. Bunu gerçekten alacağım. Pardon arkadaşlar, mikrofonu kapattım. Şimdi şurada satıldı, on yedi bin oldu. Şunlar da bir satılsa be. Neyse çıkalım. Ee, şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? O challenge'ı denedik ya. Buna girmek istiyorum. Bunda bir maç yapmak istiyorum. Karnaval var ama kadrosuna bakalım. Uf. Uf. Mükemmel bir kadro.
Yani bence stopere Crespo gelebilir. Yani bence Zico var zaten. yüz dokuzluk stoper var. Aslında Nuno yüz beşlikti. yüz dokuzluk mu? Ha tabii yükseltmişler arkadaşlar bunlar. Yani bakalım. Sen gelme. Ha. Kuşlar çok iyi oynuyor. Bir dakika, bilgilerine bakabilir miyim? En yüksek overall oyuncu kim burada? En fazla yüz on bir. Ben Roberto Carlos'a bir bakacağım. Bilgilerine. Arkadaşlar hız yüz elli iki. <laughs> Şut doksan yedi. doksan yedi. Pas yüz otuz yedi. Dribbling yüz kırk. yüzde kırk defans yüz. Bu ne arkadaşlar ya? Bir tane var arkadaşlar. Bu ne? La Liga kadrosuna bakalım. Çok güzel bir kadro. Arkadaşlar Mbappe falan yok ama. Luis Figo var. Luis Figo var. Aa, Xavi var. Xavi'yi ben Modric'in yerine koyarım. Xavi koyulur arkadaşlar. Yedeklere bakalım. Nerede yok şey. Mbappe niye yok arkadaşlar? Çok merak ettim ya. Bir de Yıldırım'a bakacağım. Yıldırım kadrosu bayağı iyi. Evet, Mbappe falan var. One Price. One Price var falan. Çok güzel. Rashford var arkadaşlar, yani daha ne olsun. Ama tabii ki Rashford'u koymayacağım. Yani Yıldırım güzel. Totti de var. Kupa Titanları, Kupa Titanları nasıl? Uf. Arkadaşlar <laughs> hepsi çok iyi. Ben neyi seçeceğim <laughs> yani. Şampiyonlar Ligi var ama. Bak unuttuk. Turam var. Turam. Uf. Ama bunlar da yani. Ya eski oyuncular da olabilir var mı yani? Ballon d'Or B var. Of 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 of. Kadroya bak, işte bu seçeceğim. B'ydi değil mi bu? B'ydi. Seç arkadaşlar. Bunu seç. Şimdi maçı başlatacağım arkadaşlar. Onayla. Bir maç yapacağız ve e, yani videoyu kapatırım herhalde. Yani güzel bir videoydu. Video yani. Bence. A, A neydi? A ne arkadaşlar? A ne? A'nın kadrosuna bakmadık. A'nın kadrosuna da şimdi bakarız, gösterir. Arkadaşlar şimdi size bir soru soracağım.
Ee, bir kere sormuştum ama Lamine Yamal mı Arda Güler mi? Ya şimdi performans olarak Lamine Yamal ama yani Lamine Yamal diyorum çünkü arkadaşlar yani siz de şun yani Lamine Yamal olarak performans daha güçlü. Ee, yani aslında Arda Güler demek isterdim. Ama Lamine Yamal'ın yani daha iyi çalımları var. Ama dün mesela penaltı kaçırdı. Arda mesela belki atardı onu. Yani bakalım şimdi bu kadroya. Arkadaşlar bu kadro da çok güzel ama ya. Bizde de Cristiano Ronaldo var. Onlarda Ronaldo Nazario varsa bizde Messi Ronaldo var bir de. Ama yaşlı. Boş ver neyse. Goatlar var bizde işte. Vursak olmadı. Yaşın var kalede yani. Bizim kalede Courtois var. Kimmich, Griezmann, Van Dijk. Oo, Van Dijk oynuyor lan. Van Dijk oynuyor lan. Kaka var Kaka. Çok yani. Mikrofon kapatıyorum arkadaşlar.
Rodri attı arkadaşlar. Rodri. Arkadaşlar attık bu. Bu, bu kez attım. Bir kere yapmıştım ben. Video çekmemiştim. Yaptım. Yani kaç kere yaptım yaptım yapamadım. Bugün yani videoda yap, yapıyorum ya. Yani. Mikrofonu yine kapatıyorum. Arkadaşlar döndürüyorum, dönmüyor ya. Neden dönmüyor ya? Neyse. Arkadaşlar devre arası bitti. Rodri attı. Şimdi ikinci yarı başlıyor arkadaşlar. Maçı yen yeneceğiz kesin arkadaşlar. Luis Figo. Hadi Luis Figo. Figo hadi. Luis Figo atar arkadaşlar ya. Hadi Ronaldo. Ronaldo atamadı Messi. Messi ya. Aa, Ronaldo nazara geliyor. Bittik biz ya. Heh, aldık. Ama kaptırmayız işte. Şimdi Cristiano Ronaldo, Messi. Messi hadi Messi. Messi o top, top kaptırma ya Messi. Abi nasıl onlar da oluyor? Ben de anlamıyorum. Ne oldu? Koş.
Şimdi vurdu. Hadi yakala, yakalasaydık iyiydi. Geliyorlar. Bellingham geliyor. Gel, bitiyor, bittik biz. Kaka Messi değişikliği olsun. Evet olsun ya. Zaten Messi çok kaptırıyor. Hadi. Atarsın. Hayır. Vur. Hayır. Abi nasıl yakalıyorlar? Hadi at şunu. At Messi. Messi. Messi niye çıkarttık lan biz seni? Keşke çıkartmasaydık. Neyse. Özür dilerim, sana laf soktum. Messi. Hatta laf sokmadım da yani. Özür dilerim, sana kızdım ama. Lionel Messi arkadaşlar attı. on numarayı kapmış. Kesin on numara yazıyordu herhalde. Göremedim, çok fark etmedim. iki sıfır yaptık. Zidane var adamlarda. Yani karşı tak rakipte yani Zidane var. Hadi bir gol daha mı? Ronaldinho. Çalım ustası Ronaldinho. Hadi be. Hadi Ronaldinho'ya. Hayır be. Oo, güzel. Yakala. Rodri. Ronaldo. Rodri. Rodri. Vuram, vurdu ama. Güzel de vurdu ama yakaladı kaleci. Hayır olmadı. Kaka kaka. Rodri. Hadi oradan vurursun. Yemez oradan Yaşin. Yemez. Maç bitiyor arkadaşlar. seksen yedi, seksen sekizinci dakika, şimdi seksen dokuz oldu. Hadi bakalım. doksan oldu arkadaşlar. doksan artı bir aldık maçı belli. Bitti. Orada bir bug'a girdi, bir şey oldu, ne boş verin. Şimdi arkadaşlar videomuzu bitireceğiz. Kapanışı maç yani şimdi yapıyorum. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. yirmi dört müydü, yirmi beş abone miydik en son, neydi? Yani çok teşekkür ed- ediyorum. Kendinizi bir al- alkışlayabilir miyiz? Alkışlayabilir misiniz? Alkışlıyorum ben de. Ses geliyordur. Arkadaşlar şimdi videoyu, videoyu kapatıyorum. Görüşürüz ve bay bay.